Merhaba arkadaşlar. Batman Arkham Origins'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir dakika beyler, her zamanki gibi kapı. Abi annem de şarkı söylüyor. Bu ne ya? Allah Allah. Tabii ki Batman'le devam ediyoruz. Batman. Halkın kahramanı. Ve Batman. Tabii yirmi saniye yine geçti. Kanal ismini de değiştirdim bu arada arkadaşlar. Oyun dünyası yaptım. Emre ile artık videolarımız gelmeyecek. Emre bir daha çekmeyecek artık. Onu tamamıyla kanaldan sildim. Şu an o bana triplendi falan. Niye beni kanaldan atıyorsun filan falan. Şu an oyuna neden girmediyse onu anlayamadım. Oyunu bir girmeme olayı girdi. Girmeme olayı giriyor, evet. Tamam, hemen e, bizim tripçi e, şeyimiz Emre'miz hemen, evet tamam şimdi girdi. Hemen dedi ki işte yok sen beni neden kanaldan çıkarıyorsun falan filan dedi. Şu arkadaşları da söyledi, hiç video atmıyor Emre dedi. Bu boşu boşuna kanalda dedi. Onun ortaklığını boz dedi. Ben de gittim attım Emre'yi. Emre zaten hiç video çekmedi şu ana kadar. Hepsi Emre'yle çektik ama hepsini ben attım. Zaten Emre'yle birkaç tane, iki üç tane çektik. Onları da yok e, şey yapacağım. Bir şey yapmayacağım. Onlar kalsın bari. Emre'yle anımız olur da. Zaten Emre'yle <laughs> sanki Emre gitmiş gibi konuşuyor. <laughs> Şu an kamerası güzel değil mi? Güzel güzel. Sonra bayağı bir video çekebilirim yani. Bayağı bir video işte. Birkaç dakikalık, kaç dakika yapalım? yirmi, yirmi, yirmi beş dakikalık bir video yapalım. Hafif gözüküyor yine ama hafiften bir şey olmaz. Batman. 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 Her neyse. Sıkıldım abi ben de ya. Oku evet tabii ne oldu? Bız, parti parti. Ne oldu tabii ki şey yok. Ee, yarın okul yok. Yarın cumartesi. Yarın cumartesi. U Barbara. Biz hala Penguin'i arıyoruz. Penguin'i bulmuştuk, hatırlay hatırlayamazsınız çünkü ben göstermedim orayı. Burası neresi dayı? Ha, burada kalmıştık. Ay burası lav değil. Ay ay ay. Monster, I said you got a button open the gate. No. All I ready eight falan diyor. Hit the button open the gate. Butona bas, open the gate diyor. Açtım abicim. I just got done falan filan işte.
Hayır. Ay, lav suyu hiç sevmem. Dur şimdi dur. <laughs> Ya abi ya. Bir de buz gibi su herhalde. Steam diyor. Steam. Burada bir şey mi var? Open the door. Heh, demek ki buradaymış. Şimdi zaten bir bakalım map'imize. Ee, olay neredeymiş? Lakey, Reiki, olay, olay, olay. Olay, olay. Neyse buluruz biz ya. Gidelim şöyle ilerleyelim. Gaz diyor. Pompacı Batman. Pompacı. O bir Batman. Pompacı. O bunları patlatabiliyor muyuz dayı? Bam. <laughs> Patlamıyor bunlar herhalde. Şöyle patlatalım şunları. Biz bunları ne yapacağız? Kapatmamız lazım. Bunlar patlar falan. Biz geberiz şimdi. Ayıp, yazık. Günah. Tamam, buradan bir gidiş var. Hop. Şöyle devam edelim. Oradan gaz sızıntısı var. Buradan gidiş yok. Şöyle devam edelim. Şu üstte falan bakıyorum da orada bir şey. Climb. He, çıkış, çıkışmış mı? Çıkacak mıydık? Amaç bu muydu be? Dıdıdın. Dıdıdıdın. Hala gidebilirsiniz diyor ama herhalde olay burada değil. Şimdi ben nerede acaba? Olayı merak ettim. Gotham City Police App. Hmm. Hem şuraya iki yeni bir olay varmış. Neredeymiş? Lazy Towers diyor. İçinde hiçbir olay yok yine. Dur ya, ben bulayım hemen geliyorum arkadaşlar. Lar, lar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne oldu? Ee, şeymiş. Şimdi o bastığımız, geri döndüm ben. O bastığımız şey ee, nasıl desem. Aa, bunu mu giyeceğiz? Yok. O bastığımız, hani basıyorduk ya daha demin hiçbir işe yaramıyor demiş. O camı açıyormuş önümüzdeki. Oradan Batclave'le şurayı e, açıyormuşuz. Şurada bir şey var. Sonra e, şu silah var ya arkadaşlar, şu. Hani bize vermişti şey. Hmm, ismi neydi onun? Deathstroke bize vermişti. Aslında biz almıştık ondan. Çalmıştık. Ha ha ha, hırsızız biz. İşte o işte onun silahını kullanarak şimdi Pump X, Pump X, Hack. Hack'i severim bebeğim. Tamam, güzel, kapı açıldı. Hmm. Tamam, şuraya atlamak istiyorum ben dayı.
Hmm. Şurasıydı değil mi? Ya. Öldük mü şimdi? Yo, ölmemişiz. Dayı biz seni ne yapalım biliyor musun bak? Benim aklımda bir fikir var. Yok yok, yanlış şey. Sen Batclave'e ya ıska gitti. La uçsana Batman. Ya nereye uçuyor ya? Deli edecek beni. Uf, ay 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 Batman deli ediyorsun beni. Atlasana oğlum şuraya. Manyak mısın, bırak. Heh şükür. Şuraya çık bir daha, çıkamıyoruz ki bir daha. İşin garibi o. O kadar binalardan binalara çıkabiliyoruz da şuradan şuraya çıkamıyor muyuz? Abi şuraya bir yere bir nişan al ya. Orası olmaz, orası kötü. Bak şuraya nişan al. Almıyor ki. Ah hadi almıştın. Bir daha bir daha al. Hadi. Almıyor ki ya. Neyse dur. Bir adam için verdiğimiz çabalara bak. Ama al, gidemiyoruz onun yanına işte. İşin garibi o. Allah Allah. Hiç bir türlü olmuyor ya bu. Mesela yanına gidemiyoruz adamın. Bizi görüyor ama. O da hiç Batman falan demiyor. Şükür be gelebildik. Oh ezeyim biraz da şöyle. Oh. <laughs> Ne yazıyor lan burada? Ee, bir şey, bir şey yazıyor ama neyse. Burada belki Joker'i görürüz he. Burası şey e, çünkü hmm, nasıl desem, bunu şeyde de görmüştüm ben burayı. Nasıl desem ya, söylemiyorum da neyse ya, ben size sonra anlatırım. Belki. Hmm, Train Station iki yüz. Ee, ne yapalım ne yapalım. Zaten buradan gidiş varmış. Hadi bakalım sağdan gidelim. Uğurludur. Hmm, tren istasyonu batmış gibi bir durumda. Adamlar da zaten orada. Neyse dur ben sizi alırım ya rahat. Tamam silahsızsınız, güzel. Tek zırhlı. Abi ya. <laughs> Kafasına düşeyim diyecek adam. Şş, ben artist kalmayayım oradan. Şşş. Artist ya bu, artist bunlar. Ya döveceğim gidecek bunlar şimdi. Hop hop. Evet. Geber. Geber. Pislik herif. Yalnız bunun dövüş sistemi çok güzel olmuş bence. Tek tuş ama. Yani kareyle üçgen dövüşüyorsun sadece ama yani PlayStation'da tabii. Bilgisayarda değişik. Bilgisayarda sadece mouse'la dövüşüyorsunuz ama. Yani gel, ga-, gayet güzel bir sistem olmuş. Ay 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 işte o kıçın kıçın diyorum. O elini alır kıçına.
Neyse dur. <laughs> Hiç söylemeyeceğim şimdi. Ya can da götüremiyoruz ki dayı ya. Kalitesiz adamları koymuşlar. Bize kakalıyorlar. Hop oba hop oba. Ya bir yandan da kolayı seviyorum ben. Kolaya kaçmayı. Hop hop hop. Sen mi kaldın dayı sen şimdi? Ha dur bir dakika, ne diyor bunda? O the kare beat bound. Dur sana bir combo yapalım biz. altı yedi sekiz dokuz on iki combo. <gasps> Lan! Adama bak, geri döndürdü. Oğlum bu ne lan? Can yiyor lan bu adam. Can yiyici. Ah şükür öldü. Ya ne kadar zormuş o kasklı olan. Kask, kask. Bu ne yapıyor? Yukarı çıkıyor. Vay be. Aman tanrım. Oyun mu bug'a girdi? Ben hareket edemiyorum. Yoksa oyunda böyle bir şey mi var? Merak ediyorum. Ara sahne mi girecek acaba? Yo. Ne, gidiş açılmış. Dödön geçemiyoruz lan. Ha şükür. <gasps> Bismillah, zorba zorba zorba. <laughs> Bu ne lan böyle? Ya bizim pelerimiz mi yırtılmış? Lan hayır hayır hayır. Şş, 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 şş. Geber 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 anası. Vay gerizekalı. Hop fake. Bomba fake. Lan silahlı lan bu. Geber lan. Yürü git. Yürü git. Dur lan, hangi silahlı? Hop hop şşş. Hadi el kol almayayım. Dur ben bu devi alırım ya, kolay. Git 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 git. Gitsene. Geri zekalı. Abi abi abi. Abi abi abi. Abi şu çok can yiyorsun sen dev ya. Aslında azıcık yiyor ama. Çok yemiyor yani. Hop anam. Hayır ya. Tam dövüyordum, bana saldı. Tam kombomu yapıyordum ya, ne güzel. Hop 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 hop. Tarıyorlar tarıyorlar tarıyorlar. Bırak beni. Geri zekalı. Oyun çok kötü şu an var ya. Double counter. Vay, double counter da mı varmış? Hayır hayır bırak bırak. Bunun için grab mi ne böyle? Escape from the grab. From. Dur seni sonra halledeceğim dayı. Bekle sen dev. Giant. Dev. Okulda bugün İngilizce vardı da. Dersimiz İngilizceydi de. Bugün cuma oley. Söylemiştim zaten. Hop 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 hop. Kaç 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 kaç.
O patlasın da görün hepinizin şeyini, tövbe tövbe. Hadi lan. Eşek ya, eşek kadar olmuş. Öküz. O da üçgendi. O da üçgendi aynen. O ile üçgen combo takedown. Şşt, ya bırak işte be. Ne uğraşıyorsun öyle, beni uğraştırıyorsun. on beş combo öldük gittik zaten şurada be. İki kişi kaldınız zaten, zorluk çıkarma arkadaşım. Hayır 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 bırak beni. Ha tamam, o da öldü. Sen şimdi gel. Gel gördük gününü dayı. Oh maşallah. Aha. Hadi öldün mü? Aa tamam, o da öldü. Bitti. Çıkış diyor. Çıkışa gidelim o zaman. <laughs> Ne yapalım? Evet. <laughs> Çok sağ olun. Burada bir olay var ama nereden gideceğiz? Yine mi bakıp gelsem acaba? Hmm, Bat klavye alakası yok. Batarenk, batarenk. Batarenk, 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 batarenk. Ho ho ho. Yerler batarenk fırlıyor. Fırlıyor ne ya? Yerler batarenk şey yapıyor. Ne şey, şey yapıyor işte, ne yapacak? Üf, hadi hadi. Yalnız bu ne abi böyle? Kolumuzdan ışık çıkıyor ya. Nasıl oluyor bu? Kolumuzdan sigara gibi duman da çıkıyor yalnız. Kaç dakika olmuş? on dört olmuş. Güzel. Hmm, senin tipin kaymış be dayı. Hadi bakalım, bu videoyu otuz dakikalık keselim. Bence on dört kısa bir şey, çok bir şey yapamadık. on altı dakikada yapar mıyız bir şeyler? Oo kızım mı <laughs> senin böyle? Alfred. Alfred'i de çok seviyorum. Towers diyor. Lazy Towers. Sen Lazy Towers'a mı gideceğiz? He, bu hepsini topladık öyle mi? Biz buraya gelmiştik gizli görevde arkadaşlar. Sonra Penguin falan öldürüyor böyle birkaç kişi, asıyor sonra falan filan. Herhalde Lazy Towers'a geri döneceğiz. Voice the Joker mi? Joker derken bu oyunda Joker yok oğlum, yanlış gelmişsiniz siz. Bak işte bu olay oluyor. Kadın, kad, biz er, erkek sanıyorduk onu, kadınmış. Sonra bu adam geliyor, piyanocu onu vuruyor beyler. Piş. Sonra piyanocunun arkasından biri daha geliyor, piyanocu yine vuruyor. Kimse artık o. Piyanocu şeydi herhalde, yani, penguendi.
Yani Black Mask öleceğini biliyordu. Bak işte burası da o adam işte buna basıyor, piyanocu şey anlıyor. Fırladığı zaman bunlar kavga ediyorlar. Black Mask ölüyor. Yani Black Mask'in adamı da olabilir. Bu da kanıtlar anlaşılmasın diye şey yapıyor. Ee, yakıyor işte burayı. Sonra bu da kadını vuruyor. O sırada Joker derken Gotham'ın Merchants Bank bankasındaymış. Abi ne olaylar dönüyor, ne güzel ya. Tam database'i çöz. <laughs> Database. Lan çıkamıyoruz lan buradan. Şşş, açın lan kapıyı. Ha, buradan mı çıkacağız? Herhalde. Bilmiyorum. Bir koşabilsek ya da zıplayabilsek çok güzel olacak ama. Şimdi kapı açılacak mı acaba? Biz nasıl gidirsek öyle çıkalım hadi. Acaba Batman yer altını kazabilir mi? Dı dı dın. Kaz bakayım oğlum. Dur şimdi bak, büyük ihtimal kapı açılır bak. Kendi kendine açılan kapılar var bu oyunda. Bakın şimdi. Bakın. Bakın nasıl yaptım acaba? Nasıl becerdim gördünüz mü? Ha ha. Şurada da bir olay var gibi. Outlast'a benzettim böyle dolaplara falan saklanıyorsunuz ya. Kesin bu kapı da kilitlidir bak. Bak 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 şimdi bak. Zaten bu kapı, <laughs> kapıyı aç bile demiyor ki o kadar. Zaten duvar kırıldığına göre kapılar kapalıdır. Tamam, buradan gidiş yok. Şöyle ilerleyelim. Tamam, güzel. Çıkıyor muyuz şimdi? Aa, çıktık lan. Bunlar ne? Lan bunlar tavşan. Durun biraz sesini açın. Çok manyak garip bir ses çıkıyor şu an.
We do hope that you can come, you can come, you can come. We do hope that you can come to share in all the joy.
Ne? Ha, siz robot muydunuz? Güzel güzel. <laughs> Ama çok garipsiniz siz. Tamam, kapıyı açın. Açın kapıyı. Batman geldi. Korkaklar, açın kapıyı. Dur, şuraya ekleyeceğiz herhalde. Help me please. Tamam hadi hadi hack'i al. Alamıyoruz ki şu an. Hiçbir şey yapmıyor şu an Batman. Yürümekten başka bir şey yapamıyor şu an. Heh, şükür. Şimdi Alice'in gizli şehri mi açıldı ya? Üf. Ay, çok kolay. Head, head hop. Pasaport rejecte edilmiş. Head up kabul etmiyorsan ben ne yapayım dayı? Head sirs. Oha, bu baya bir garip yalnız. Head. Peki bu head'den başka bir şey oluyor mu? Match ads olmuyor. Bakayım, match hop'u deneyelim. Olmadı. Çok kolay dedim de çok zormuş. Match de olmuyor. Allah Allah. Match son olarak match de olmuyordu. O zaman match değil, başka bir şey deneyelim. Head. Headers. Olmuyor abi, bu ne yapacağız biz? Allah Allah. Hack de yapamıyoruz ki. Çok sıkıcı. Buraya girebiliyoruz. Buradan gidemiyoruz. Ya bizim buradan çıkmamız lazım biz. Burayı hackleyeceğiz ama nasıl? Çok zor. Dur, ben bunun şifresine bakıp geleyim en iyisi ya. Bu çok zor şifresi. Geliyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ee, şifre heads. Heads değil. Heads hop'muş. Hop'u bulabilsem çok tatlı olacak. Ads var. Et var. Et var. Et var. Heads hop'muş. Yani tavşan bir şey bir şey işte, neyse. <laughs> Tavşan bir şey bir şey şifrenin ismi. Herhalde. Hop diyor da yani hop deyince yani ne bileyim. <laughs> Hats şapka değil miydi? Şapkalar zıplar mı? Batman arması nerede? Ben Batman armasını göremiyorum. Oley kar! Yalnız bu kamera bir coşturuyor böyle, parti marti yapıyor böyle. Dıpıs dıpıs falan. Kamera şu an çok mallaştı yani. Oyun ilerledikçe kamera mallaşıyor, onu söyleyebilirim. Şimdi biz e, Gotham'ın bankasına falan mı gideceğiz? Enigma'nın e, falan filanları işte. Gotham Merchants Bank diye bir, hani yarım saattir konuşuyorduk. Diyordu işte yok e, Gotham Merchants Bank falan. Joker Moker diyordu falan.
Shelter car like right now.
Hatta bir az önce şey izlemiştik. Whee! Hayır hayır hayır. Şık, şık, şık. Uçuyoruz. Oley. Uçuyoruz. The Diamond Discreet. Minecraft mı oynuyoruz? Diamond Diamond. Hmm, biz nereye gittiğimizi de farkında değilim ben. Öyle kafama göre gidiyorum yani. <laughs> Her zaman gibi videoyu durdurmam gerekecek. Bir kere de kendim bulabilsem çok tatlı olacak ama. Ef, hiç seninle konuşmuyorum Anarki.
You're drawn to me. Go on, admit it.
Ya bir sus ya.
Like little moths to the light.
Ha, neyse. Sus sus. The bed kötü diyor. Ya susar mısın arkadaşım? Susmuyor ki gerizekalı. Herhalde karşıya geçeceğiz. Evet bakın Batman işareti orada. Demek kafama göre gittim ama buldum yani ilk defa. Aslında videoları çok uzatmamak için buraları şey yapıyorum. Bir daha savaşmak istemiyorum. Aslında X P kasmak için ben level dışı savaşacağım arkadaşlar. Level dışı diyorum işte, bölüm dışı ka-, e, X P kasacağım. Daha rahat savaşacağız. Daha da eğlenceli olur herhalde. Ee, yani görev yapmayacağım, sadece X P kasacağım. Hani şehir görevleri oluyor ya arkadaşlar, hani her saniye yeni adamlar geliyor. Du, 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 du. Yalnız karşıda ne alaka karşıda yani? Kesin o bankaya gideceğiz. Oradaki Joker moker demişti aslında. Joker'i mi bulacağız? Bulursak çok tatlı olur. Çok çok çok. Bay Döner. Nereden çıktıysa Bay Döner. Dur şimdi dur. Batman işareti burada bir yerde. O yüzden dayılar şunu alırsan daha tatlı. Heh. Tamam dayı sen gel. Şimdi sen hazırsın. Hop baba. Yani dediğim gibi yani oyun ilerledikçe kamera çok daha kötüleşiyor. Batman de yavaşlıyor. Yani Batman çok hızlı bir şekilde atlıyordu. Bakın şimdiki hızına. Bu. Çok yavaş. Hop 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 hop. Ne yapıyorsun lan? Yoksa benim yeteneksizliğim mi yoksa Batman mi yavaş? Ama sanmıyorum, ben o kadar yeteneksiz değilimdir. Yani yeteneksizim ama o kadar da değilim. Hop. Şşş. Hop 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 hop. Vurmak yasak. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop hop hop. Vurmak yasak dedim lan. Hop hop.
Ama şarkı uyduruyorum bak, kaşınmayın. Şarkı uydurmam yani ben normalde. Hop bacağına basarlar. Siz benim kuyruğuma basıyorsunuz. Biz, ben de sizin ee, bacağınıza basarım lan. Batman hem yarasa hem de insan olmayı nasıl beceriyor, beceriyor acaba? Uf. İnsan kıçına atar tekmeyi ya. Kıçınıza tekmeyi basarız. Ha ha ha. Of maşallah oradaymış. Biz böyle gidemeyiz herhalde oraya kadar. Denerim ya şansımı, gideriz herhalde. Yok yok gideriz gideriz tamam. Direkt yanlış yeri dövmüşüm. Boşu boşuna. Yanlış kişileri dövmüşüm. Ben görevi orası sanmıştım da yok, alakası yokmuş. Bat Alfred. Alfred Batman'e bir şeyler söylüyor. Batman'in cevabı you too. You too. Yani Batman'in konuşmasını da çok seviyorum. En sevdiğim özelliklerinden biri de Batman'in konuşması arkadaşlar. Her özelliğini seviyorum Batman'in zaten. Ee, o yüzden Batman'in oyununu oynuyorum. Yoksa şu an Spider-Man'in oyununu almıştım. Yani Spider-Man'i de çok, Spider-Man'i de çok seviyorum. Ama Batman'i ondan fazla seviyorum. Yani D C'nin tüm e, şeyleri güzel oluyor arkadaşlar. Oyunudur, şeyidir, osudur, busudur. Çok eğlenceli oluyor. Kesin altta bir olay var. Şu an bir şeyler oluyor mu? Ha, tırman diyormuş. Ben de bir şey sandım. Yok silah. Aa buradaymış ha. Bu ne ki böyle? Ha, böyle bir girişi varmış. Şık bir giriş. Tamam, bu kapı da kilitli. Hmm, olay buradan. Ben bir bakayım ya. Ben emin olmadan şimdi salak salak giderim. O yüzden zaten video bit bitecek birazdan. O yüzden ben bir durdurayım. Arkadaşlar doğru yerdeymişiz. Bakmadım hiç videoyu falan filan. Sadece şimdi buraya girmiştim tam video bittiğinde. Ee, burada dedi ki Gotham Merchants Bank. Bank. Hani daha demin de hani ara video izlemiştik, orada Gotham Merchants Bank diye kocaman yazı girmişti ya. İşte orası burası. Oh hack. Hackler gitgide zorlaşıyor arkadaş ya. Aa, aa, aa çık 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 çık. Exit'te. Şimdi bizim bu polisten aldığımız alet şu işe yarıyor işte. Çok işe yaramıyor aslında. Sinyal bozuyor, <laughs> sinyalini bozuyor.
Open Sesame. Kolay oldu. Open the door. Hadi bakalım. Kesin yine burada bir şey olur. Kesin burada birileri vardır.
Bodies everywhere. The Joker may still be here, in the vault.
Yo, burada ölen kişiler var.
I should use caution.
Bu ölenler polis mi acaba? Bir bakalım bir yakından. Tövbe tövbe, bir şeyler öldürüp koymuş ama oraya. Bakalım burada kimse yok gibi. Videoyu bitirsek mi acaba? Ay, adama televizyon takmışlar, yazık.
There's something more sinister going on here.
Açın lan kapıyı. Tabii ki kapalı. Şurada bir gidiş varmış. Bir tane daha Batman çeksem. God of War çekesim yok bugün yani. Yani. Videoyu hafif biraz daha tutalım bari. Sıkılmayalım. Şurada bitirelim bence şöyle yapıp. Bu videoyu da bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.